Kripto yatırımcıları ve Trump destekçilerinin üzgün başladığı bir günden herkese günaydınlar. Trump'ın son dönemlerde uygulamış olduğu politikalar ve ekonomiyle ilgili belirsizliklerden dolayı özellikle kripto ve yurt dışı hisse senetlerinde satışlar derinleşti. Amerika ve Avrupa taraflarına baktığımızda ekonomik daralmanın devam etmesiyle ilgili ve aynı zamanda Trump'ın uygulamış olacağı ya da uygulayacağı ekonomik politikalardan dolayı belirsizlik devam ediyor. Maalesef ki para hiçbir zaman belirsizliği sevmez. Bundan dolayı da satışlar derinleşti. Trump görevi devraldığından beri enflasyon verilerinde herhangi bir düzelme, herhangi bir iyileşme emaresi göremedik. Dünyanın gözü yarın açıklanacak olan Amerika'nın enflasyon verisinde olacak. Olur da enflasyon beklentinin altında gelirse piyasalarda birazcık rahatlama olur. Umarım enflasyonla ilgili artık veriler düzelmeye başlar ve bir nebze olsun piyasalardaki bu baskı ortadan kalkar diyerek ülkemize geçelim. Artık yavaş yavaş bilanço dönemlerinin sonlarına gelmeye başladık. Özellikle baktığımız zaman sanayi şirketlerinin birçoğunda maalesef ki beklentilerin altında kar marjları açıklandı. Son olarak şirket haberlerine kısaca birlikte bir göz atalım. Kap'ta Rekabet Kurumu'nun BİM, Migros, Şok gibi marketlere soruşturma başlattıkları ile ilgili haberleri okumuştuk. Bunlara ek olarak yine akşam Teknosa'da Rekabet Kurumu tarafından soruşturma başlatıldığını açıkladı. Ford Otosan, Ford Motor Company ve Ford Global Technologies ile bir anlaşma imzaladı. Horoz Lojistik bir beyaz eşya üreticisiyle üç yıllık bir anlaşma imzaladığını açıkladı. Yaklaşık olarak beş milyar liralık bir şirket için çok güzel bir anlaşma. Yatırımcısına hayırlı olsun. Belirttiğimiz gibi yarın Amerika enflasyon verisi açıklanacak. İşlemlerinizi gerçekleştirirken lütfen bunlara dikkat edin, bunları baz alın. Hepinize bol kazançlar ve sağlıklı bir gün dilerim. Paralara sahip çıkalım.